Merhaba arkadaşlar, ben Technoyun Queens. Bugün yanımda Eden Rami ve Selahattin var. Selahattin kim derseniz Selahattin kanala yeni geldi. Bugün sizlerle Mario Parkur'umuzun ikinci videosunu çekeceğiz. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Vale vale vale. Gel Techno.
Ee, ne yapacağız biz burada? Ha. Halay affedersin vallahi bak.
Ya vurma ya.
Aff- Lan düşeceğim.
Koş koş koş.
Allah'ım ya.
T P ol.
Aa!
Ay düştüm.
Herkes düştü çocuklar. Korkmayın.
Game
Herkes düşmüyor.
Bağırma. Keep inventory true yapacağım.
Duyuyor, duyuyor.
Ay! Sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Tamam.
Oh geçtim.
Geçtim beyler.
Ne varsa içine koy Selahattin, gösterelim şeyleri de.
Tamam. Ama nasıl çıkacağım?
Lan.
Tamam boş ver.
Bir tane ışık var zaten.
Emircan şu an cırtladı Emircan. Emircan
yirmi.
cırtlıyor Emircan.
Biliyorum.
Düzelt o zaman.
Şimdi geliyor mu?
Ne?
Ben anladım Emir abi.
Cızırt cızırt cızırt.
Hayır.
Tamam. Hay. Fare.
Emir abi ben anladım bunu.
Ne?
Böyle yanlış yerlere basmaman lazım. Yeniden doğuyorsun.
Anladım da ben de. Siz bitirin.
Ya ben nereye bastım? Yanlış yere mi bastım abi?
Ben anladım.
Ne?
Ben de anladım ona bakılırsa.
Allah.
Hangisi? Ona bakılırsa ben de anladım. Emircan. Bu mu?
Ben de anlamadım ama bitirdim.
Bitirdim ben.
Sen bitir, sen bitirdin mi sen?
Evet.
Sen şu an yoksun.
Yeah.
Ben çıkıp girdim. Ben ser
Ya ne oldu?
Ben serverda mıyım şu an?
Ben tam sona geldim. Beni ışınladı.
Server lag'a girmiş.
Evet.
Böyle bir lanetlik olmaz. Ya bu ne? Ben yanlış yere mi basıyorum?
Buradan geçilmiyor.
Geçiliyor, anladım ben. Oğlum bak, bir tane şeye hiçbiriniz basmayacaksınız, anladınız mı?
Ya birisi basıyor ölüyor.
Ben basıyorum.
Evet.
Emir abi neden basıyorsun?
Hayır, ben game mode'la geçiyorum şuradan.
Ya.
Emircan geçemediğimiz yerleri mecbur böyle geçeceğiz.
Ya bir dakika ben geçeyim mi? Ben geçeyim. Durun.
Dene hadi.
Oğlum ben geçeyim, ben de biliyorum.
Bak denemeyin o zaman. Ya bak Emir abi.
Aha.
Oğlum ben bak deneyeyim bak biliyorum biliyorum.
Bir basmayın.
Ben de biliyorum.
Bir bas bak basmayın basmayın. Allah'ım.
Ben basmıyorum.
Selahattin.
Doğru gidiyorum ben.
Tamam.
Ben de doğru gidiyorum. Abi bir basmayın bir basmayın.
Tamam. Kimse basmasın. Emircan yapsın.
Bakın neredeyim. Allah.
Ağza.
Anladım anladım vallahi billahi. Selahattin bir dur sana anladım vallahi anladım durun.
Sıra. Herkes teker teker yapacak. Sıra bende.
Ya durun ya.
Sıra bende.
Tamam sonra bende.
Tamam Emircan, Emircan da şu an.
Al.
Ben de sandalye.
Kim bastı?
Ben mi bastım sen bastın?
Tamam tamam. Sen basmışsın. Hadi ben denemeyeceğim, yapın.
Bende. Dene.
Anladım. Geç.
Allah'ım.
Sakın gelmeyin arkamdan. Ya
Ya bu ne?
ya biri basmazsa Emir abi sen basma.
Ben de o. Ya game mode'la geçivereyim hemen ya.
Allah'ım.
Geçeyim mi game mode'larını?
Hayır. Basmayın, sakın basma Emircan dur. Bu ne lan?
Tövbe tövbe.
Anladım. Orta.
Buradan arkadaşlar.
Gel.
İ S V ne?
Aman Allah'ım.
Geçtin mi?
Hayır sonunda.
Buraya geçemeyeceğiz biz.
Geçeriz.
Ben anladım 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 vallahi anladım. Emircan a Emircan.
Videoyu durdurayım mı buraya geçince?
Hayır hayır. Biraz daha duralım.
Ya bir basmayın, durun bir sıra bende.
Geçtim.
Dur T P. Helal.
Işık tozu var.
Geldim.
Işık tozu var.
Onlar para oluyor.
Aldım.
Ben de aldım.
Bende yirmi sekiz tane var.
Dört tane. Bende dört tane var.
yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz.
Oo. Anana.
An Önünde kim vardı lan?
Buradan nasıl geçilecek ki?
Aa! Ya Emircan abi sen orada durdun diye ben geçemedim.
Nasıl çıkacağız buradan? Çıkmak için bir yer yapayım mı?
Ya.
Bir dakika.
Aa! Oo! Emir abi bu ne ha? Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Yine mi düştün?
Hayır. Evet.
Lan ben görmüyorum buraları ya. T P eden onu.
Evet. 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 Allah!
Allah. Buradan geçme olsa keşke.
Emir abi buradan nasıl geçeceğiz?
Geriye gideceğiz. <laughs>
Aa, kaldım ben burada.
Dur.
Vurma vurma.
T P'lerin.
Ben bekle. Emir abi. Aa. Emir abimden ilk ben T P'lendim. Aa. Düştüm ya, yan lanet olsun.
Bir şey söylemek isteyen var mı?
Yok.
Duyuru muyuru.
Hayır duyurum ya.
Ben bitirdim. T P'lenin.
Düşersem T P'lenirim.
Sö- sömürdüm, merak etmeyin.
Neler vardı?
Bir sürü para vardı, sömürdüm.
Sömürdü, sömürdü hepsini, sömürdü.
Sömürük.
Ha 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 ha.
Sümük.
Ha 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 ha. Çok komik.
Bu parkuru ilk tamamlayan Emir abim oldu.
Sömüren de benim.
Hayır. Allah be.
La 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 la.
Mantarları toplayacağız.
Ne?
Mantarları toplayacağız.
Aynen.
Mantarı ne atıyorsunuz yere terbiyesizler?
Ne haber? Ah be, müzik C D'si alacağım.
Of, burada bitebiliriz bakın.
<gasps> O- Oha!
Of.
Nasıl yapacağız lan?
Dım dım diye sesler geliyor ama ananın.
O
Kimin Minecraft sesi açıksa kapatsın.
Sesi kapıyorum ben.
Full kapatın sesi. Selo.
Bir dakika bakayım. Hepsi kapalı bende.
Lan.
Oo, burayı nasıl geçeceğiz?
Allah kahretsin.
Ben anladım da.
Hayır. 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 Hayır.
Ya senin topuna.
Aa!
Ya şey, oklar,
Çok zor. Çok zor olacak.
Lanet olsun, en, en sona gelmiştim.
ok gelmeyecek, ok gel, çok zor olmayacak size söyleyeyim.
En sona gelmiştim ya.
O fırlatıcıda ateş topları var, al, al, almayacağız ama.
La, a, alma.
Aldım ben şuradakini. Aldım.
O zaman alma. Koy geri. Onlar ne de olsa bitecek yani. Ne de olsa bitiren ne olacak?
Hayır! En son yere gelmiştim.
Selo.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Geçiyordum lan en son yere.
Aa, buradaki bitti. Geç! Lanet olsun!
Hayır, sekme.
<laughs>
Allah belanı.
Geçtim, yes.
İşte yalancı.
Adam pro.
Aa, geçmiş. T P Poppins.
Dur. Durdurdum şeyleri.
T P
E stop. Ben de açtım.
Setup. Ya of ya.
Oha, orayı nasıl geçtin lan?
Ya aynen. Yeniden başlıyor bu.
Ne? T P'lenin.
Eyvah eyvah.
T P'lenin abi.
Aa, durmuş.
İstemiyor.
Abi orada butona bastık ya.
Allah kahretsin.
Butona basayım mı yine?
Tam da
Ya oradan atlanmıyor ki ya abi.
Ya Emircan T P'lensenize.
atlanıyor.
T P'lenecek misiniz?
T P koy
Ama dikkat edin, şu an parkurdayım. Hemen bit bitireceğiz yani. Bitmek üzere parkur. Ama nereye geçeceğiz şimdi?
buraya.
Ne?
Şuraya.
O geçiliyor mu oraya?
Ben kendim ilerleyeceğim arkadaşlar. Kendim.
Allah kahretsin.
Ne? Bir şey diyeceğim ama.
Paraları sömürdünüz mü?
Bir şey diyeceğim. Kanalın geleceği için hepimiz, hepimizin bir tane mikrofon alması gerekecek, size söyleyeyim.
Efendim?
Hepimizin bir tane mikrofon alması gerekecek.
Neden ki?
Sesler kötü geliyor.
Hadi be, sesler kötü mü? Ben alamam.
Tamam mı?
Ee, dur ben gidiyorum. Atlıyorum. Geronimo!
Geronimo!
Öldüm. Allah kahretsin.
Yüksek,
T P'lenin abi.
Tam da bitiyordum.
yüksek ya. Geronimo!
Neredeyse iki tek şey var.
Ne?
Al, al, al.
Sömürmüşler ya.
Kim sömürdü acaba? Ber
yirmi dört tane var lan.
Berke şimdi bir şey yazarsa
Aa!
Allah.
yeminle söverim. Berke bir şey yazarsa söverim. Emircan cırt cırt diye sesler geliyor.
Aynen.
Geliyor.
Ya!
Şimdi.
Geliyor.
Şimdi.
Ya geli.
Gelmiyor.
Dur bir konuş.
Şimdi.
Gelmiyor ama lag mı girdi ki? Geliyor çok az.
A
Ya Emircan abi öldüm senin yüzünden. Senin yüzünden öldüm.
Emir, Emircan iki dakika konuşma.
Konuş.
Sesim geliyor mu?
Evet.
Cıklıyor.
Ya Emircan abi, Emircan abi, Emircan abi.
Emircan sen mikrofonu kapat, aşağıdan yaz tamam bir şey olduğunda.
Ah oğlum beni sinir etme.
Maydı.
Ölme, ölme ne olur ölme. Allah'ım.
Selahattin yüzünden düştüm lan.
Benim yüzümden ne?
Orayı açık bıraktım.
Ben mi bıraktım?
Evet oradan geçiyordum. Ee...
Şimdi açık mı bırakılıyor?
<laughs> Evet açık kalıyor. Ee...
Bak ben yöntem buldum diyecektim.
Ee...
T P'leniyorum Emir abi.
Hayır yarısını bitirmiştim. Ha siktir ya.
Düştün mü?
Evet. Emircan. Aç bir mikrofonu.
Bir şey oldu. Lag oldu. Şey olamıyor. Gireceğim.
Logo olduğu için geçebiliyorum.
Emir abi T P'leniyor.
T P'lenme.
Ben server'a gireceğim şimdi.
Tamam.
Şey oldu.
Cırt gelmiyor bak artık. Videoyu burada bitirmeyelim ya.
<laughs>
Arkadaşlar ben skin değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi söyleyin.
Hayır değiştirmeyecek.
Hayır değiştirme, öldürürüm seni.
Beni yanınıza te
Söyleyin kanaldan atarım. Engellerim.
op yapın beni.
Oo!
Ya yine güzel değil mi bak. Üçümüz ölüyoruz.
Ya değil. Evet
Ya!
Üçümüz öleceğiz lan.
değil.
Üçümüz oynayacağız.
Ya tamam.
Ben bence Survivor oynayalım. Parkur falan oynamayalım. Ya açık kim bıraktı o açığı onu?
Ne diyorsun ya?
O açığı kim bıraktı?
Al.
Emir abi sakın düşme, T P'leniyor.
Tabii ki de survival oynamayacağız.
Ya Emir abi T P'lenecektim.
Abi ben T P'ledim.
Lan vurma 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 diyorum. Vurma vurma diyorum. <laughs>
<laughs>
Haha ben öldürdüm.
Hadi artık öteki ellerde P V P kapatacağım. Bir daha vurursanız yani.
Ya!
Birazdan
Ne oldu?
videoyu bitirsek mi?
Ay o
Aa!
Videoyu bitirek mi?
bitirmek.
Burayı geçtikten sonra.
Bitirmeyek, bitirmeyek.
Ya bitirelim sonra bitir.
Bak herkes teker teker, herkes teker teker. İlk Selahattin hadi.
Bana ne var?
Ben geçtim.
Anam. <laughs>
Ama bundan sonra bilirim.
Videoyu burada bitiriyoruz.
Evet.
Aa!
Videoyu burada bitiriyoruz. Burayı geçtikten sonra Devam ediyoruz.
Geçebilirsek.
Part üçe geçiyoruz.
Emir abi dur orada. T P'leniyorum, bir dakika dur.
Al.
Ya.
Dur Emir abi.
Videoyu
Ben de aynen ben de T P'leniyorum.
Bir dakika.
hadi bir, iki, üç, hoşça kalın.
Hayır.
Hoşçakalın.
Bay bay. Merhaba arkadaşlar, e, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aa!
Geçtik işte böyle.
Evet.
Burada bir dakika şalteri aldım.
Aldım.
Burada ne yazıyor? Hey.
Ya.
Ben bastım da.
Butona tıklayın diyor. Biz neredeyiz lan?
Lan.
Ne neredesin? Hayır, tepelenme. Emircan neredesin?
Yeni on.
Tıklayınca aynı yere mi gidiyor? He?
Evet.
Ya buraya neden şey yaptınız?
Sen gelme Emircan.
Geldi ki.
Ne yapacağız ki orada?
Yeniden bu başka şey.
Başka mı?
Evet.
Baş...
Allah kahretsin. Çok, bu çok uzun, çok uzun.
Nasıl başka?
Çok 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 uzun bu.
Bu başka değil söyleyeyim.
Başka başka.
Değil Emir abi.
Oradan yolladı bizi. Element üç, Stage üç. Üçüncü bölüm bu.
Abi değil.
Ta
Üçüncü bölüm bu o.
oğlum ben ta ilerlemiştim ya.
Ya! Yürü. Ağzımdan küfür geliyordu. Küfür geliyor. Gelmedi.
Allah laktan düştüm ya.
Lavda yüzmeye çalışacağım.
Ne yapalım ya?
Ya bu bölümü ne güzel geçmişeceğiz biz. Geçmiş ya.
Selahattin.
Biz bu bölümü geçtik değil mi?
Lan!
Evet.
Geçtiyse
Oğlum bu hayır, bu bu başka bölüm. Bu çok uzun. Görmeniz lazım.
bakacağım. Maalesef ki başka bölüm. Bu başka bölüm falan değil lan.
Allah. Gerçek mi lan?
Değil.
E nasıl yapacağız onu?
Ben geçiyorum ya modla.
Ya Emir abi sana T P'lenmiştim ne güzel ya.
Aa!
Anladım, arkasında bir şey var. Bizim buraya bir şey koymamız lazım galiba. Nereye koyacağız ki? Direkt arka tarafa geçelim mi?
Şöyle
Arka tarafa da geçemeyiz ki ya. Bir dakika siz durun, T P'lenmeyin.
Burası da değil.
Ya! Kim etti beni?
Değil, o zaman biz direkt şuraya gelelim. Tamam mı?
Ya Emir abi ya.
Direkt şuraya geldik. Lan vurma.
Bak, lavda yüzüyordu. Anlarsın ya.
Aldım ben şeyleri. Lan. Git lan. Git.
Obsidyen aldım.
Bekle Emircan abi, bekle sen. Bir dakika Emir abi, nerede Emircan? Mantarla saldırırım ha.
Vurmayın lan be. Vurmayın.
İtiyor beni.
Lan he he tamam. Artık vurmayın.
Ya ne vuruyor?
Tamam lan vurmayın artık.
Kendisi vuruyor, ben mi vuruyorum Emir abi?
Ya bir susun.
<gasps> Vagonlara gel. Bir sürü vagonum var.
Ya dört tane aldım.
Aa, ya ne kırıyor?
Çekilin lan oradan.
Ya Emircan abi git ya. Bir git ya.
Bir gidin ya. Hepiniz ya çok iyi ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Hadi gözlerim çocuğum.
Sensin lan o.
Sana demiyorum. <laughs>
Ya vurma. Vurma vurma.
Ben bir daha vurursanız ikinize de alacağım. Geri gidiyoruz lan siz.
Allah'ım.
Evet.
Hadi bay bay. <laughs> T P.
Oha buradan nasıl geçeceğiz şimdi?
Ya Emir abi ya. Of ya.
Kıracağız, geçeceğiz.
Kırmayacağız.
İnemiyorum ben. Lanet olsun.
Shift'e bas o zaman, Allah Allah.
İnemiyorum. Ben bütün yaprakları kırdım vallahi.
Ya böyle mi çıkacağız? Böyle çıkılmaz ki.
Aa!
Dur böyle çıkacağız. Böyle kıracağız, çıkacağız.
Flash. He ben anladım, dur şu ellemeyin.
Çıktım ben.
Sen çıkmadın.
Ya ben düşüyorum Emir abi.
Emircan.
Lag, lag var.
La, la, bana laga, bana lag girdi. Laga bana gel.
Bana da lag girdi.
Ya ağacı neden kırdınız?
Bir sus selo.
Ben kırdım.
Kim vuruyor bana? Vurma.
Ben nereden bileyim?
P V P kapanacak o teker.
Ya vuruyor ya.
Emircan.
Heh.
Vurma lan vurma.
Tamam.
Mal ya.
Ben kaçar. Aa, ya vurma vurma.
<laughs> İçindeyim ben, ne yapayım? Dur kıça şaplak. Hızlı git. Hızlı git.
Hızlı gidiyor. Sonra basma.
En
Kaçıyor.
Videoyu burada bitiriyoruz. Videoyu bitirek mi?
Abi.
Ay hayır.
Hayır lanet olsun düşüyorum.
üç dakika sonra benim gitmem lazım ama.
Neden?
Hemen bitiririz, sorun yok. Allah kahretsin.
Tamam lan.
<laughs>
Bitiremezsek G G.
Lan ben burasını nasıl geçeceğiz biz?
Ben geçiyorum abi.
Ben geçemiyorum.
Siz eziksiniz ha.
Lan buna bana niye vuruyorsun şimdi geri zekalı?
<laughs> Sizsiniz geri zekalı.
Vallahi döveceğim o çocuk seni.
Ben de seni döveceğim Emircan.
Bak. Ama ben seni...
Ya bak git oğlum bak git.
Oğlum bak git.
Bak git oğlum. Bak bak vagonu kafana geçiririm ha vagonu.
Birbirinize mi vuruyoruz?
Vagonu.
Ha?
Vuruyor vuruyor.
Ben vurmuyorum, o bana vuruyor. Ben vurmuyorum, o bana vuruyor.
A anında videoyu kapatıp P V P'yi kapatırım.
Sen vuruyor. Emir abi o vuruyor ben mi? Bak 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 vurmaya çalışıyor bak.
Duyduğum an. Emircan.
Ya vurma vurma.
O bana vurmuştu. O bana vurmuştu be.
Hayır Emircan.
O bana vurmuştu.
Sanki ben ben bilerek izledim seni.
O bana vurmuştu.
Hayır Emircan, yalan atma.
Ya git, sen yokken vurmuştu bak.
<laughs> Tamam.
Allah Allah. Al. Allah.
Ya bir zıplayamadım ya.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Evet.